Bilirsiniz, Osmanlı padişahları seferler dışında payitaht dışına çıkmayı pek sevmezlerdi. Ülke dışına gezi için gitmek söz konusu bile değildi. Bunun tek istisnası Sultan Abdülaziz'dir. Fransa İmparatoru üçüncü Napolyon'un daveti üzerine Sultan Abdülaziz, bin sekiz yüz altmış yedi yılında bir Fransa ziyareti yapmıştı. Padişahın epey sükse yaptığı bu gezinin dedikodularından biri ise İmparatoriçe Eugenie ile Abdülaziz'in karşılaştıkları anda birbirlerine vurulmalarıydı. Özellikle İmparatoriçe, Abdülaziz'in karizmasından ve mistik havasından çok etkilenmişti. Bu etki o kadar büyüktü ki, iki yıl sonra, Süveyş Kanalı'nın açılış törenine gitmek için yola çıkan İmparatoriçe, önce İstanbul'a uğradı. Abdülaziz, İmparatoriçeyi denizde karşıladı, hediyeler verdi, Beylerbeyi Sarayı'nı kalması için İmparatoriçe'ye tahsis etti. Ardından, Sultan Abdülaziz, bir gece ansızın, saltanat kayığı ile Beylerbeyi Sarayı'na giderek, geceyi orada geçirdi. Artık aralarında ne oldu bilmiyoruz.